Nasıl savcı bey?
Korkutucu gerçekten. Hakim Hanım, size bir şey danışacağım. Belediye başkanı sürekli yemeğe çağırıyor. Ben de sürekli bir bahane buluyorum.
Burası küçük bir yer Emre Bey. Böyle şeyler doğal karşılanır, merak etmeyin.
Merhaba savcı bey. Motorla geçerken arabanızı gördüm de sizi uyarmak istedim.
Hangi konuda?
Tehlikelidir burası.
O kadar büyütecek bir şey de yok yani. Emin olun biz bu konuda çok dikkatliyiz.
Ben mi büyütüyorum?
Ee, ya Şahin Bey, bizim buranın boğma rakısı.
Ben yerinizde olsam bir kan tahlili yaptırırdım. Bir daha da gelmeyin buraya.
Yalnız eğer taşrada hizmet verecekseniz bu tavrı bırakmanızı tavsiye ederim. Yoksa çok sıkıntı çekersiniz.
Burası yanıklar, buradan çıkış yok.
Kim attı onu? Kim attı diyorum.
Tam zamanında uyandık ha.